Perre. Komagene Krallığı'nın 5 büyük kentinden biri olan Antik Perre kenti, Paleolitik dönemden günümüze ışık tutmaktadır. İlimiz Merkez Örenli Mahallesi'nde bulunmaktadır. Arsemia. Milattan önce 3. yüzyılda yaşamış Arsemes tarafından kurulmuştur. İlimizin Kahta ilçesindedir. Eski Kahta Kalesi'nin karşısında kurulmuş olan Komagene Krallığı'nın yazlık başkenti ve idari merkezidir. Yenikale. Komageneliler tarafından inşa edilen Yenikale, karşısındaki Arsemia ile birlikte kullanılmıştır. Kale içinde çarşı, cami, zindan, su yolları, güvercinlik kalıntıları ve kitabeler bulunmaktadır. Su yolu bir tünelle Arsemia'ya bağlanmıştır. 80 metreyi bulan bu yolla halen suya ulaşmak mümkündür. Cendere Köprüsü. Adıyaman, Kahta ilçesinde Cendere Çayı üzerinde yer alan ve dünyanın halen kullanılmakta olan en eski köprülerinden biri olarak anılan tarihi köprüdür. Kahta ve Sincik'i birbirine bağlar. Romalıların yaptığı ikinci en geniş kemerli köprüdür. Karakuş Tümülüsü. Aynı zamanda Kadınlar Anıt Mezarı. Komagene Kralı 2. Mitradates tarafından annesi İsas adına yaptırılan anıt mezar, sütun üzerindeki kartaldan dolayı Karakuş Tümülüsü olarak anılmaktadır. Nemrut Dağı giriş noktası olarak belirlenmiştir.
Nemrut Dağı Ören Yeri. Dünyanın 8. harikası olarak anılan ve UNESCO Kültür Mirası listesinde yer almış Doğu Toros Sıra Dağları üzerinde 2150 metre yüksekliğinde Fırat Nehri geçitlerine ve ovaya hakim bir tepe üzerindedir. Komagene Kralı 1. Antikos'a anakaya üzerinde bir anıt mezar yapılmıştır. Nemrut Dağı dünyada bilinen en yüksek açık hava müzesidir.